Bir güneşli sabah, Tuffy adında minik bir tavşan ormanda kayboldu. Ve giden yolunu bulmaya çalıştı ama sadece garip yollar buldu. Aniden, birçok renkte parlayan gökkuşağı ormanının girişine rastladı. Meraklı ve cesur olan Tuffy, sihirli ormana girmeye karar verdi. Ormanın içinde, Tuffy'ye sıcak bir şekilde selam veren dost canlısı bir mavi kuşla karşılaştı. Mavi kuş, Tuffy'ye eve giden yolunu bulmasında yardım etmeyi teklif etti. Birlikte gökkuşağı ormanına daha derinlere doğru yolculuk etmeye başladılar. Yolda, parlayan bir dere kenarında dinlenen bilge bir kaplumbağa ile karşılaştılar. Kaplumbağa, cesaret ve dostluğun önemine dair hikayeler paylaştı. Tuffy, kaplumbağanın sözlerinden ilham alarak dikkatlice dinledi. Kaplumbağaya veda ettikten sonra, maceralarına birlikte devam ettiler. Seyahat ederken, onlara oynamak için davet eden oyuncu bir tilkiyle karşılaştılar. Oyunlar oynadılar ve birlikte güldüler, mutlu ve kaygısız hissettiler. Eğlenceli bir günün ardından, Tuffy eve dönme zamanının geldiğini fark etti. Yeni arkadaşlarına veda etti ve bir gün geri döneceğine söz verdi. Tuffy geri dönerken, yaptığı macera ve arkadaşlıklar için minnettar hissetti. Eve döndüğünde, cesaret ve dostluk hikayelerini ailesiyle paylaştı. O günden sonra, Tuffy bir daha asla yeni yerleri keşfetmekten korkmadı.